Hoş geldiniz kanalıma. Nefis üzümlerim var böyle gördüğünüz gibi. Evet, üzümler hakkında size bilgi vermek istiyorum ve nelere faydalı arkadaşlar. Böbrek bozukluklarına onarmaya birebir arkadaşlar. Ve ben bahçede olduğum için horozlarım, tavuklarım da böyle huzursuz şekilde ötüyorlar. Birbirine kavga yapıyorlar. Kuvvetli bir antioksidandır. Migren, migrene karşı da ilaçtır. Hazımsızlığı giderir. Kolon ve meme, meme kanserini önler arkadaşlar ve güzel bir koruyucudur. Konuşamıyorum kardeşim, konuşamıyorum bunlardan ya. Ben ne yarış yapıyorlar he. Ee, astıma karşı iyi gelir. <laughs> Deli bunlar ya. <laughs> Kolesterolü önler. Göz sağlığı için de güzeldir. Ve yazında sofraların vazgeçilmesi güzel bir meyvedir üzüm. Yeni bir videoda görüşelim. Kısa bilgiler veriyorum sizlere arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.